Şimdi gerek yok.
Şimdi anlat Duran emmi.
Bak. İmam Ali şeye gitmiş.
Nere?
Harbe gidiyormuş, biliyor musun? Kocalıktan çıktı bu. Yaşlılıktan. Nasıl ki böyle uyumaya kalmış bir çamın dibinde.
Evet.
Ötenden bir yılan gelmiş bunun boynuna dolanmış. Bu İmam Ali başka bir değil ki. Sıradan bir kişi değil. Bir cepheye kaldıran adam güçlü. Yılan zorlasa sokup öldürecek. Diyor ki ulan yılan sen benim boynumda ne arıyorsun, ne arıyorsun? Git benim başımdan deli olma dediyse de yok diyor. Seni sokacağım, seni öldüreceğim diyor.
İmam Ali'ye diyor öyle mi?
İmam Ali'ye diyor la.
Bak hele bak.
Ulan İmam Ali diyor ki yılan ben sana bir zarar açmadım ya. Gel bu işten vazgeç benim boynumdan in aşağı diyor. Hazır her hep vuracak. Yani İmam Ali'nin kıpraştığını görüyor. O kadar tetikte. O da biliyor İmam Ali'nin tehlike olduğunu. Ha, İmam Ali diyor ki ya gel üç kişiye sorak. Eğer sen haklıysan beni öldür. Haksızsan in aşağı diyor. Sorak diyor. Varıyorlar ki bir koca kuş yaylıyor çayırda. Benim gibi koca kuş.
Estağfurullah Duran emmi.
Koca kuşa diyorlar ki ya bu benim boynuma dolandı ölmüyor. Yılan diyor ki beni gördüğü yerde öldürüyor insanoğlu diyor. Beni gördüğü yerde hiç affetmiyor diyor. Onun için ben bunu sokacağım diyor. Koca kuş diyor ki ben tosunken sırtımı sıvatlaya sıvatlaya sabana kanı yapıştırdılar. Ondan sonra da kocanı beni buraya sürdüler. Çok öldürdü insanoğlu değil mi diyor. Hep öyledir diyor. İki kişi kaldı sormaya. Pınara varıyorlar. Pınar akıyor. Pınara söylüyorlar. Pınar dışarıda geliyor. Diyor ki elini yüzünü yurlar, suyunu içerler diyor. Yüzüme tükürürler giderler diyor. İnsanlar öyledir diyor. Sok diyor. O da sok şey diyor.
Evet.
Ulan kimseye bulamıyor. Orada bir tilki varmış. Tilki, bak tilki paşa gel de sen bize bir şahitlik et. Diyor ki ya bu benim boynuma dolandı, beni öldürecek. En diyorum elmiyor. Ellesem beni sokacak. Tilki diyor ki ya bu yılan yalan diyor ya.
Bu yılan yalan söylüyor diyor. Ben insanoğlu öldürüyor diyeyim diyor. İnsin diyor, şuradan şuraya diyor, sandığın içine girsin diyor. Sen de ağzını diyor yukarı kaldır diyor. Sandığın ağzını kapağını yukarı kaldır diyor.
Evet.
Doğruysa o zaman soksun seni, ben hak veririm. Yoksa böyle hak veremem ben diyor. Boynuna dolanmış adamı kıskaç almışım. Öyle olmaz diyor. İnsin aşağı. Yılan iniyor. Yılan inince İmam Ali'ye güneş doğuyor. İmam Ali'ye diyor ki kılıcı koyur. İmam Ali bunun bir tane koyuyor. Yılan gidiyor evden. Yılanın kafası diyor ki ulan tilki, ulan tilki diyor. Beni hesaba getiren sen oldun diyor. Yoksa o beni öldüremez. <laughs> Hepsi burada. Şimdi insan kocayınca, yaşlanınca gözden düşer.
He.
Mal da öyledir. Mal da gözden düşer. İnsan da düşer. Gözden düşer. Yani %100 ise %10'a düşer.
Değil mi?
Allah'tan mı, kuldan mı, neden olduğunu ben bunu çoktan beri arıyorum, bulamıyorum.
Allah Allah.
Vallahi billahi. En çok arayan benim bunu.
Ama bulamadım diyorsun he.
Bulamadım.
He.
Gözden düşüyor. Yani horlanıyor. Horlanıyor. Evin adamı senin sikinden düşen evladın dahi seni horluyor.
Allah. Peki hala karın da horluyor mu?
Vallahi
Doğru söyle. Yani ne diyorsun sen?
horluyor. Vallahi horluyor. Eski hesap yok.
Ana. Kendi de yaşlanıyor.
Yaşlansın. Kendi hesabını düşünmüyor. O günkü hesabı düşünüyor.
He. Ama
Eski hesabı düşünmüyor. Eskiden yoluna ölürüm, senin için canımı veririm diyen karı yok.
o da horluyor öyle mi?
Saçının tüyüne seni kurban ediyor.
Allah Allah.
Abi öyle. Yaşlanınca aklınız gelir. Şimdi ben dediğim hep size masal gelir. Şuradan gelir, şuradan gider.
Vesselam yaşlılık kapıya konulacak.
Kapıya gel, hiç aklın alma.
Değil mi?
He vallahi. Dünya benim olsa ya ben 30 yaşında sana dünya iki kere, üç kere tasar veririm geri.
Değil mi?
He vallahi.
Doğru söylüyor.
Evliyalar vardı bundan 50 sene önce evliyalar. Hep Sungurlu'nun otobüs şeylerini onlar çekiyordu Ankara'ya. 3 tane, 4 tane otobüsleri vardı.
Evet.
Biliyor musun? Bu eskiden hainen bostan satılırdı. Vardım bostan alacağım pazardan. Hainen götüreceğim. Bir, o şeyden, evliyalardan Hacı Ahmet gelmiş. O da bostan alıyor. Senin gibi gencin birisi geldi, dedi ki Hacı sen zenginsin, bir hada bana al amına koyayım dedi.
He.
Biliyor musun? Dedi ki oğlum gençliğini bana ver, ben sana Sungurlu'yu alayım dedi.
Biliyor musun? O da dedi ki benim gençliğim senin olsun ha. Gençliklerinde ne var ki dedi. Ne var gençlikte ne var dedi. Paran yok pulun yok dedi. Paranın olmadığı mesele değil. Yavan ekmeği yerken bal gibi ye, uyku uyurken bal gibi uyun dedi. Ama ben ekmeği yiyorum, ne tadını buluyorum, ne tuzunu buluyorum. Her yerlerim ağrıyor, uyku uyuyamıyorum dedi.
Ya.
Uykusuzum dedi. Oğlum sen yaşlanmayınca seninle konuşamam biz. Sen bostanını al git benden uğraşma dedi. <laughs> Biliyor musun?
Vesselam işin özü yaşlılık.
Yaşlılık. Şikayet bu.
Rezillik diyorsun diyor. Öyle mi?
Rezillikten daha kötü, daha adi bir şey yok.
He, bu da yeni
Amacına ulaşan geç her amaca ulaşır. Her amaca ulaşır. Zenginliğe şöyle de diyelim, iyi bir avradı da ulaşır.
Ama yaşlanınca
Yaşlanınca vallahi kediye ulaşamaz, kediye.
Bu da izleyicilerimizin kulağına küp olsun Duran emmi.
Ha, küp olsun.
Sen de bir nasihat olsun bu da, tamam mı?
Ha, nasihat olsun.
Sağ ol, var ol Duran emmi.
Yaşlanmaya uğraşmayın, geç kalın, benden vasiyet bu.
Sağ ol, var ol Duran emmi.